Evet, herkese Bali'den selamlar arkadaşlar. Bali'yi keşfetmeye devam ediyorum. En sonunda Nusa Penida'ya bugün geçiyorum arkadaşlar. Ama arabalı feribotla geçeceğim. İlk defa arabalı feribotla geçeceğim. Kendi scooter'ımı getiriyorum arkadaşlar. Bali'de kiraladığım scooter'la Nusa Penida'ya geçeceğim. Oraları keşfedeceğim. Şimdi burası hakkında biraz bilgi vereyim. Burası Padang Bay Limanı. Burada arabalı feribota binebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine ince detaylar var, ince nüanslar var. Şöyle anlatayım. Ben buraya daha önce gelmiştim. Burası Blue Lagoon Beach'e çok yakın. Biraz önden keşif yaptım. Şimdi şu karşıdaki gemi Lombok'a gidiyor arkadaşlar, büyük olan. Yaklaşık 4-5 saat sürüyormuş Lombok'a geçiş Padang Bay'dan. Buradan da Nusa Penida'ya 1,5 saat sürüyormuş arkadaşlar. Yalnız biraz bilet alımı biraz karışık. Her yerde acente var, her yerde ofis var. Bir de buranın girişinde bir tane resmi bir tane ufak bir gişe var. Oradan sordum daha önce. 110 bin rupiye dedi bana Nusa Penida. Bir motor bir kişi 110 bin rupiye dedi. Bu sabah da işte 8.30 gibi geldim. 9'da var zannediyordum. Neyse biri beni aldı. Çabuk çabuk acele ettirdi beni, gel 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 falan yaptı. Neyse kaç para dedim. 150 bin rupiye dedi. Ben de daha önceden keşif yaptığım için dedim 110 bin rupiye olduğunu biliyorum dedim. Tamam o zaman 110 bin rupiye ver dedi. Yani böyle eğer buraya gelirseniz ve sizi aceleye getirirlerse dikkat edin. Bir motor bir kişi 110 bin rupiye arkadaşlar. İki kişiyi sormadım tabi. Önden bir keşif yaparsınız. Dediğim gibi ufak nüanslar var. Mesela sabah satıcılar geldi. Biliyorum yani normalde plastik bardakta verilen kahveler 5000 rupiye, işte 10.000 rupiye diyor, su 10.000 rupiye diyor. Yani size ne söylüyorsa bilin ki ya iki katıdır ya da fazla söylüyordur. Bir pazarlık yapın. Ben dedim 5000 rupiye alıyorum. Tamam dedi, 5000 olsun. Yani bunun gibi nüanslar var. Şimdi Padang Bay'den Nusa Penida'ya geçeceğim arkadaşlar. Kendi motorumla. Bu arabalı feribot, hızlı feribot değil. Hızlı feribotlar normalde Sanur'dan kalkıyor. Yani daha yakın tabii ki Kuta'ya, işte Nusa Dua'ya daha yakın ya da Ubud'a daha yakın. Buraya gelmek için ben nereden geldim? Canggu'dan geldim buraya. Yaklaşık 1 saat 10 dakika falan motor sürdüm. Hiç durmadan 1 saat 5 dakikada geliniyor arkadaşlar. Hava da güzeldi. Hiç yağmur yağmadı. Rahat bir şekilde geldim. Hatta 7'de çıktım. 7:15 gibi çıktım işte. Bir mola verdim bir su içmek için.
8.30 gibi buraya geldim. Sonra beni beklettiler. Saat 10'da şimdi hareket edecek herhalde. 10'daki feribota bineceğim. Yani 2 saatte bir feribot var arkadaşlar. Arabalı feribot var. Geç kaldım diye panik yapmayın. Çok rahat. Biraz etrafı göstereyim size. Bu arada arabalı feribot biraz ufakmış. Üst katı da var. Üst katı da çıkabilirsiniz. Ben ilk bilmiyordum. Üst katı da var böyle. Üst katta da takılabilirsiniz. Oturacak yer yok ama şu taraflarda da şu şeyin koyun arkası da Blue Lagoon Beach arkadaşlar. Böyle tekne turları var. Yine pazarlık yapabilirsiniz. 500 bin rupiyadan açtı kapıyı. 250 bin rupiyeye kadar indirdim. Tabii grupla giderseniz, çok kişi giderseniz eminim 100-150 bine kadar da indirirler. Yani burada pazarlık sünnet arkadaşlar. Mutlaka pazarlık yapın. Satıcılar ya da işte sokak satıcıları size ne diyorsa bilin ki o mutlaka ya fazlasıdır ya iki katıdır arkadaşlar. Evet. Feribot böyle. Saate bakalım. Saatimiz kaç? Saat 10'u 6 geçiyor. Evet, umarım Nusa Dua'da hava güneşli olur. <clears throat> Size çok güzel içerikler üretirim. O tarafı da gösteririm arkadaşlar. Şimdilik böyle. Evet, normal koltuklu olan alan böyle arkadaşlar. Burayı da göstereyim size. Yani pek uyumak için rahat değil ama zaten bir, bir buçuk saat sürüyormuş. İçerisi de böyle arkadaşlar. Açık alan. Yukarıda pek durulmuyor. Bayağı sıcak. Tekrar aşağı indim. Yani bu şekilde 1,5 saat gideceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Nusa Penida'ya varmak üzereyim. Arkamda da Bali'de karşıda Bali'den gözüken Agung Dağı. Bayağı güzel gözüküyor.
Evet arkadaşlar, Nusa Penida'ya varmak üzereyim. Arkamda şöyle göstereyim. Meşhur Agung Dağı. Karşısı Bali arkadaşlar. Bu tarafta Nusa Penida. Yani güzel bir yolculuk oldu. O kadar sarsmadı. Bir koltuklar biraz rahatsız. Uyumak için uygun değil. Yani sabahleyin erken saatlerde geldiyseniz pek uyuyamayabilirsiniz. Ama bayağı rüzgarlıydı. Ona rağmen hiç sarsmadı. Yani o hızlı botlardaki gibi bir aşağı bir yukarı inip çıkmadı. Tavsiye ederim eğer Amed taraflarındaysanız ya da işte Gianyar taraflarındaysanız arabalı feribotla gelebilirsiniz. Ya da işte hızlı feribot korkunuz varsa, mideniz kalkıyorsa bununla da gelebilirsiniz buraya. Evet, yaklaşık bir 10 dakikalık bir yolumuz kaldı. Evet, Agung Dağı karşıda muhteşem. İlk defa böyle görüyorum ben de. Evet arkadaşlar, toparlanayım. Şimdi adada Nusa Penida'da şöyle bir şey varmış. Ayak bastı parası alıyorlarmış. Bakalım. Kimi diyor ki vermenize gerek yok. Bakalım ne olacak? Ben de merak ediyorum. İlk defa geliyorum buraya. Burada ne yenir ne içilir hiç bilmiyorum. Gezilecek yerleri biliyorum tabii. Onları elimden geldiğince gezmeye çalışacağım. Ama bakalım ne yenir ne içilir öğreneceğim ben de. Evet arkadaşlar, feribot yanaştı. Ben de motorumu düzenleyeyim. Evet. Evet arkadaşlar, Nusa Penida'ya indim en sonunda. Yani herhangi bir ayak bastı parası istemiyorlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Yine bulutlu bir Bali gününden. Bakalım Nusa Penida umarım açık geçer. Size güzel görüntüler gösteririm. Şimdi otelime doğru geçeyim. Eşyalarımı bırakayım, sonra Nusa Penida'yı keşfetmeye çıkalım.
Evet arkadaşlar, otelime doğru giderken şöyle bir bar restoran gördüm. Onun hemen karşısında da çok güzel dinlenme alanı yapmışlar böyle. Çok hoşuma gitti. Burayı göstermek istedim size. Karşıda da Agung Dağı arkadaşlar. Güneşlenmek için muhteşem bir yer. Evet. Nusa Penida'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de ilk defa adaya ayak bastım. Yalnız ben Padang Bay tarafından büyük limana doğru geçtim. Yani adı gibi büyük, gerçekten büyük liman diye geçiyor. İşte öyle taksi ister misin, scooter ister misin diye gelen olmadı. Ayak bastı parası isteyen olmadı. Demek ki burası daha az turistik olan bir yer. O yüzden kimse bana karışmadı. Direkt scooter'ımı atladım geldim. Şimdi de otele doğru gidiyorum arkadaşlar. Orayı da göstereceğim size. Eşyaları bırakıp Nusa Penida'yı keşfe çıkacağız sonra. Oo, şurada bir şey gördüm. Horoz dövüşü yapıyorlar. Bakayım, ben bir keresinde horoz dövüşü çekmiştim. YouTube sağ olsun. Bütün videoyu blokladı. Hatta bir de ban yedim galiba arkadaşlar. Bir bakayım horoz dövüşü nasıl bir şey. Arkamda horoz dövüşü var. Neyse şimdi bayağı kalabalık, çekmeyeyim dedim orayı. Endonezya'da hala horoz dövüşü yapılıyor arkadaşlar maalesef. Horoz dövüşleri. Zaten yayınlayamıyorum. Hayvan hakları yüzünden. YouTube'un hayvan hakları ihlali yüzünden yayınlayamıyorum maalesef. Ama manzara 10 numara. Tabii buralar daha bakir. Bali'ye göre bayağı bir bakir. Yani gerçek Endonezya gibi hissediyorsunuz. Buraya bakalım.
Tuttuğum otel Büyük Liman'dan 15 dakika uzaklıkta. Bayağı güzel. Zaten Büyük Liman tarafında çok ucuza, çok uyguna oteller var arkadaşlar, hosteller. Ben yine ranzalı olanı tuttum tabi. Yine personel usulü. Ya biraz tabi zor oluyor yani. Tuvalet ortak oluyor. Horlayanı var. Kabus göreni var. Değişik bir <laughs> deneyim, tavsiye ederim. Bol ayak kokulu. Yani eğer sırt çantalı turistseniz 50 bin rupiyeye kadar günlük bulabiliyorsunuz. Tabii bir ay kalırsanız 20 bine kadar düşüyor. Çok daha uyguna geliyor. Ben 4 gün kalacağım için burada 4 gün yeter diye düşünüyorum, bilmiyorum. Yalnız bütün iyi yerler adanın ters tarafında, bayağı bir 40-50 kilometre aşağısında. Yani o taraflarda hiç otel bulamadım. Belki vardır ama daha pahalı, lüks olan yerler vardır. Ucuz olanlar hepsi Büyük Liman tarafında. Evet, yaklaşık bir 9 dakikam kaldı. Biraz daha yolu çekeyim. Evet, yollar bayağı bir bozuk gördüğünüz gibi. Şöyle arkamdan kamyon geliyor, ona yol vereyim. Evet arkadaşlar, tuttuğum otel bungalov burası. Penida Krusty Hill. Bu arada ben Nusa Penida'da Hindu yok zannediyordum ama olduğum tarafta şu ana kadar hep Hindu tarafı galiba. Adanın kuzey tarafı diyeyim, öyle diyeyim size. Kuzey tarafı yani hep Hindu. Hindu'ymuş yani. Zaten böyle klasik Hindu mimarisi karşılıyor. Krusty Bungalow arkadaşlar. Kaldığım yer böyle. Yani Nusa Penida'yı sevdiğim gibi ama dur bakalım.
Mekan böyle. Tabi burası hizmet vermiyormuş. Kapalı restoran. Burada dinlenmek için bir şeyler var. Kaldığım yer burası benim. Dermatori olarak geçiyor. Ranza sistemi var. Böyle bungalovlar var. İsterseniz bungalovlar da kiralayabilirsiniz. Eğer çift geldiyseniz. İnsanlar var. Şimdi çekmeyeyim oraları. Yani tam böyle bir köy hayatı gibi burası. Köy gibi. Yani sanırım burayı da tam böyle deneyimlemek için bir ay falan kalmanız lazım. Tarlanın içinde şey yapmışlar, böyle bungalovlar yapmışlar. Burası böyle dinlenmek için. Bizim biraz Çıralı'yı andırıyor böyle. Çıralı'daki bungalovları andırıyor. Oradaki kampingleri hatırlattı bana. Çok sakin ama acayip dingin. Şeyi de göstereyim size. Ranza kaldığım odayı göstereyim. Yani çok böyle fazla kalmayacaksanız ranzalı sistem iyidir. Yani şöyle içeriği göstereyim. Şimdi içerisi biraz karanlık olabilir. İçeriği sevdim ama ayakkabıyla dolaşılmıyor. Böyle kapıyı kapalı tutun diyor. Burada da herhalde bir ranzalı sistem var. Muhtemelen kadınlar için ayrı oda, erkekler için ayrı oda olabilir. Tuvalet böyle. Ortak tuvalet. Ortak banyo. Banyo burası arkadaşlar. Evet. Yani dediğim gibi ranzalı odalar herkese göre olmayabilir. Ben bir ay kaldım. <laughs> Bayağı sona doğru bayağı bir zorlandım artık yani. Şöyle göstereyim. Ranzalar böyle. Bayağı soğuk. İçerisi buz gibi. Ne yapacağım bilmiyorum. Şuraya verdiler bana. Tam karşıda olacağım. Akşam bayağı bir üşüyeceğim ama böyle dolap vermişler size. Dolaplar var. Kendi kilidinizi getirmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Yani dediğim gibi kolay değil böyle ranzalı yataklarda. Ben bir ay kaldım. Horlayanı mı dersiniz, gaz çıkartanı mı dersiniz, kabus görüp çığlık atanı mı dersiniz? Hepsine <laughs> denk geldim. O yüzden yani benim gibi bir ay kalacaksanız pek tavsiye etmiyorum ama böyle 3-4 günlük güzel. Yani burada kalırsınız, sonra başka yere geçersiniz. Size kalmış. Evet, Nusa Penida'ya geldim arkadaşlar. Şimdi biraz keşfe çıkalım. Bir yemek yiyelim.